Bayılıyorum buranın manzarasına ya. Heh.
Oo Somer Bey hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Hoş bulduk. Ee, çay?
Olur.
İki çay, iki de kaşarlı tost.
Derhal Somer Bey.
Yalnız çift kaşarlı olsun.
Tamam.
Çift kaşarla ilgili ciddiyetimizi anlamıştır herhalde. Ah Türkan. Burada o kadar çok anım var ki. Ben lisedeyken arkadaşlarımla kaçıp kaçıp buraya gelirdim. O zamanlarda böyle çıktığım bir kız vardı. Hani utanmalı sıkılmalı lise aşklarından. Geldiğimizde bir tost söyledik işte. Kaşarlı. Ve tosttan bir ısırık aldım. Ama tostun içindeki kaşar nasıl biliyor musun? Böyle sünüyor Allah sünüyor, sünüyor Allah sünüyor. Kız da aynı şekilde. Hani bir sohbet etmeye çalışıyorsun ama kaşar uzadıkça uzuyor. Neyse yiyemedik tabii. İkimiz de vazgeçtik yemekten. Bir çayımızı içip kalkmıştık.
Ben de tostu güzel yaparım. Yani dönüşle Derya çok severler, öyle söylerler. Kekik, bol bol pul biber falan koyarım içine.
Enteresanmış. Denemedim daha önce. İstiyorsan öyle söyleyelim, öyle yapsınlar.
E, yok yok, gerek yok.
Evet ya, vazgeçtim. Şimdi kekik, pul biber tamam hani sen elinin ayarını biliyorsundur ama burada koyarlar biberi. Ondan sonra ağzımızın yanmasından konuşamayız. Lise muhabbetine döneriz. Tostlarımızı yedikten sonra seni şu tepeye götüreceğim. Sabaha kadar dağ taş gezeriz artık. Annemin gazabından iyidir. Keyif yaparız biraz hem.
Teşekkürler.
Ya da afiyet olsun.
Sana da.
Burası da kaçak aşıkların yeri.
Sen de bayağı çapkınmışsın anlaşılan. Buraları bildiğine göre.
Yok ya çapkınlık değil de. Ya Türkan lisedeydim yani aşkta ne kadar ciddi olabilirdim ki? Hem sen de bilirsin buraları.
Bilmem. Benim hiç öyle flörtüm olmadı ki.
Hiç. Hoşlandığın biri de mi olmadı?
<clears throat> Hani dedin ya sonra nasıl olsa öğrenirsin diye. Neydi o?
Ona mı takıldın şimdi?
Evet merak ettim. Bu kadar mı gizli?
Gizlilik değil ya. Hani böyle bazen mevzuyu daha iyi anlamak için biraz uzaklaşman gerekir ya. Zaman geçmesi gerekir. Öyle bir şey. Üşüdün sen.
Evet. Eve gidelim mi?
Cehenneme geri dönelim diyorsun yani.
Cehennem de olsa şimdilik evim orası.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.